Hepinize merhabalar.
Hayır bizi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Defne ile birlikte AVM vlog çekeceğiz. Seslerimiz biraz benziyor. Benzemiyor.
Yemek yemeye gideceğiz aynı şeyde.
Evet, öyle gideceğiz. O zaman videomuza geçelim. İlk önce teknoloji mağazasına uğrayalım.
Geçelim.
Çünkü yani buradayız. Geçelim. Şurada da anı kalsın diye bir fotoğraf çekinelim mi?
Evet.
Tamam, gel. Ben buraya oturacağım. Sen burada dur.
Tamam.
Buradan birer tane emoji seçelim. Sen hangisini seçiyorsun?
Bence bu.
Tamam, ben de şunu seçtim. Şimdi fotoğrafı çektim.
Aa, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bu sende kalsın. Bir de araba alalım.
Teşekkür ederim.
Araba alalım. Arabaya seni koyamıyor muyum? Koyamıyorum.
Koyarsın.
Tamam, koyulmuyorsun. Taşı arabayı ben. Al cüzdanı da sen tutacaksın. <laughs>
Aa, sepetin içine koydum.
Evet, olsun. Şimdi geçelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne alacaksın sen? Buradan bir şey alacak mı?
Benim tabletim eskidi ve kırıldı. Bir tane tablet alsam.
Ben tablet... Bir dakika, benim tablet. Ben tablet alacağım. Alabilirim. Böyle düşündüm.
Bir şey diyeceğim. Tabletlerin fiyatı ne kadar acaba?
1 1 1 1 2 2 2 3 3 3 3 1000 TL. Kanka çok çok az ya.
Bilemedim.
Ben alacağım. Şunu sevdim.
Tamam, ben de alacağım.
Ben şunu alacağım.
Ben de
Şunu al. Şunu ya da şunu. Şunu ya da şunu.
ben tablet alayım.
Ya hadi karar ver.
Ben de bunu alacağım.
Tamam. Şimdi bunu da vereyim. Tamamdır. Ben başka bir şey almayacağım. Sen alacak mısın?
Yok, ben de almayacağım.
Tamam. Aldıklarımız ne kadar? 2, 2, 3, 3. Tamam, ben anladım.
Ne kadar indirim var?
Yok. Tamam, ben öderim.
Oh.
Sen de ver öde. Ödedim, tamam.
Ya bak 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 Eren.
Şimdi şuraya geçelim. Hadi gel. Köle.
Hadi gidelim.
Köle. Şurada burada bir şeyler yapıyorlar. Neyse.
Devam edelim. Kaydırak çok tatlı.
Kay o zaman. Neyse. Şimdi ben sana çiçekçiden bir şey alacağım.
Bir şey olmaz.
Çiçekçiden. Merhaba. Merhaba. Ben bir çiçek yaptıracaktım arkadaşıma. Tamamdır. Şunu şöyle şunu alayım.
Ben de bir lale alabilir miyim?
Şunu da koyayım. Ama hangi çiçekleri seviyor ki? Şunu koyayım mı? Şunu koysam.
Hadi Ede. Hadi Ede. Baba gelecek. Sen uyu, baba gelecek.
Ya şu güzelmiş ya.
Hadi.
O zaman bu olsun.
Daha bunu giy.
Bunu da bunu koyarım.
Dur, bunu giy de git. Tamam, bunu giy, bunu giy. Bunu giy.
Neyse bu olsun ya. Aynen, bu hoşuma gitti. Bu kalabilir.
Ben de bir tane lale alacağım.
Hanımefendi lalemiz yani tamam o mu?
Evet.
Tamam alalım. Şöyle bu senin kartın değil mi?
Evet.
Ödedim. Tamam şöyle buyurun kartınız. Bu da laleniz.
Teşekkür ederim.
Şöyle ben de ödeyeyim. Teşekkürler. Kanka ben sana çiçek aldım.
Ben de sana en sevdiğin çiçek lale olduğu için sana lale aldım.
Thank you baby. Tamam buraya koyalım. Şimdi hemen ikinci kata çıkalım gel. İkinci kata çıkalım. Piu! Uçuyorum. Evet şimdi geldik. Kanka sen bir şey alacak mısın?
Evet. Ben gözlük, güneş gözlüğüm istiyorum.
Tamam alırsın sayma.
Evet.
Tamam. Merhaba. Bir dakika benim merhaba. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz bir bakalım öyle. Kanka sen ne alacaksın böyle? Bak gözüne. Ben şunu alacağım. Çok güzel.
Ben de şunu almak istiyorum.
Neyi?
Çok güzelmiş.
O şapkayı mı?
Evet.
Tamam. Kanka böyle çok karışıyor. Bence şöyle yapalım. Bu senin sepetin olsun. Biz şu sepet işini ayarlayıp gelelim arkadaşlar. Evet. Ben ne alsam ya? Ne alsam? Şu güzel mi?
Ben bir şapka almıştım sepetimin içinde herhalde.
Evet evet. Görüyorum ben. Peki bunu alayım mı sence?
Güzel bence.
Bence güzel. Bunu alayım. Bir dakika kanka ben şunu bir deneyip geliyorum.
Tamam hadi dene. Ben de o sırada gözlüklere bakayım.
Ondan sonra. Kanka yakışmış mı?
Tamam onu sonra bakarız. Bence çok tatlı olmuş.
Ya hadi alayım bari.
<laughs> Ben de bir bakayım böyle.
Şu nasıl ya? Kanka bu sana çok yakışır.
Emin misin?
Ay eminim bunu ben sana alırım valla.
Tamam.
Bak burada daha güzel kıyafetler de var. Bunlardan da alabilirsin.
Aa ben şu nasıl bir şey?
Al bence.
Aa çok güzel.
Tamam al.
Evet alalım onu da.
Ay ben şu tokayı da ben... Yok ya bunu sen al, sana alayım. Başka bir şey alacak mısın ya? Ben almayacağım.
Ben almayacağım.
Tamam. Aldıklarımız ne kadar? Tamam. Şöyle ben ödeyeyim.
Ben de ödeyeyim. Nerede? Tamam.
Kolay gelsin. Şimdi gözlük alalım. Aslında benim aşırı <gasps> Kanka şu gözlüğü alabilirsin.
Aa güzelmiş harbi.
Ay ben de almak istiyorum ama.
Hayır ben almak istiyorum.
Ben.
Ben istiyorum. Ben.
Artık çok yaş aşko.
Ya benim kredi kartımdan ödedim bir de.
<laughs> Ben sana atarım hesaptan.
Tamam, ben de bunu alacağım o zaman.
Tamam. Du du da.
Ödemedi parasını da.
Du du da. Adam ne diyor?
Ben de anlamadım. Başka bir dilde konuşuyor.
Neyse bak burada normal gözlükler var. Ben de bu gözlüklerden olduğu için almayacağım. Sen al hadi.
Ben aldım gözümdeki.
Bu kadar mı?
Evet.
Du du da. Du du da. Du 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 da du vay. Du du da. Du du. Hayır. Du du da. Du du buyurun. Du du. Şey ben de bunu almıştım.
Kolay gelsin.
Du du da. Bir de ben şundan bir de lens istiyorum. Du du da.
Bak.
Borcum ne kadar? Şöyle ödedim. Ben de ödedim. Teşekkürler. Kolay gelsin. Du du da. Du du da. Ay adam peşimizi bırakmıyor. Du du da. Kaç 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 kaç. Şimdi arkadaşlar demin bize bir adam kovaladı ve kaçtık.
Ay çok korktum.
Ay şu dondurmadan alalım.
Evet.
Kanka ilk ben alacağım ve ben iki tane alacağım.
Tamam. Neden?
Bir tane alayım değil mi?
<laughs> Neden mi? Karnı şişer kanka.
Abartma. <gasps> Fazlalığı.
Bana yedirme.
Tamam. Ya!
<laughs>
Şimdi bir de üstüne ben şundan koydum. Çok şirin.
Ben yine bu maviden alacağım. Üzerine de bundan. Evet.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben ısmarlıyorum.
Ya. Canımsın ya. Teşekkürler.
Şimdi bir bakım mı yaptırsak diyorum.
Oo, süper olur ha.
Tamam o zaman şunları bir bırakalım. Şunları da yiyelim.
Evet, ben de yiyeceğim. Ama nasıl yiyeceğim?
Kutuyu yedin.
Aa, kutuyla yedim.
Neyse.
Bir şey olmaz.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Biz bakım yaptıracaktık.
Kim o ya?
Tamam. Ama kısa olsun. Tamam. Şöyle ben geçeyim kanka.
Ben de geçeyim şuraya.
Şöyle şunları.
Ben tırnaklarıma bakım yaptırmak istiyordum bir de.
Tamamdır.
Ama oje olmasın lütfen.
Tamam. İlk önce ayak bakımı falan filan filan pişman.
Tamam.
Tamamdır. Burada özel kremlerimiz var. Bunlardan da almak ister miydiniz? Kanka alalım mı?
Bak. Mavili neyle acaba?
Ben şunları alacağım. Kanka yani sarı ton sonuçta. Böğürtlendi hanımefendi. Bir de ben şunu alacağım kanka.
Mavili mi?
Ha? Evet evet.
Tamam. O zaman ben de şu pembe rengi alacağım oje olarak. Bir de böğürtlenli şunları alacağım.
Tamam. Kanka kim ödeyecek?
Ben öderim.
Ay kanka sağ ol ya. Ben de.
Ne olacak canım?
Tamam şu. Tamam o zaman geçelim. Şöyle. Al kanka sen arabanı.
Tamam. <laughs> Adam götürüyor arabamı.
<laughs>
Aa, <laughs> araba.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kankacığım şimdi
Kredi kartım gidiyor.
ben tutarım.
Tamam.
Şimdi benim yani bildiğin üzere canım kedilerim var ve ben bebek mağazasından kedilerim için <laughs> şapka alacağım.
Evet. Ben de köpeğim için bir şeyler almayı düşünüyorum. Şöyle bir top alsam.
Kanka ben ödedim direkt.
<laughs> Tamam.
Bir de şunu alıyorum ben.
Ben de şunu alacağım.
Tamam. Kolay gelsin.
Yeterli değil. Kolay gelsin.
Sağ ol. Geçelim. Şimdi üçüncü kata gidiyoruz. Üçüncü kattan yemek yiyeceğiz. Evet şimdi geldik. Arabalar burada dursun. Şöyle.
Bence de ağırlık yapmasın bize.
Ay ben de kalkayım bari. Merhabalar. Merhaba. Ne istemiştiniz? Ben bir bakacağım. Kanka sen de bak.
Tamam, ben de bakacağım.
Şimdi ben ne istediğimi buldum. Tamam. Ben söyleyeyim mi? Evet.
Ben mavi donut alacağım. Bir de yanına mor bubble tea.
Tamam. Kanka yiyecek de al.
Yiyecek donut aldım ya.
Ama o tatlı böyle yiyecek.
O zaman bir de noodle.
Tamam. Ben de şu yiyecekten, bir de bu mavi şeyden, donut'tan, bir de yeşil bubble tea.
Evet.
Tamam hepsi. Şimdi durun siz, ben hepsini size vereyim. Buyurun bu noodle'ımız. Bu chopstick'iniz. Tamam ben bunları masaya koyayım. Şöyle ikinizin donutları, bunları da şöyle vereyim size.
Evet.
Bir de ne vardı?
Bir de yeşille mor bubble tea'miz vardı.
Bir de benim şu istediğim yemek.
Evet.
Tamam.
O zaman yemeğe geçelim.
Sağ ol. Uy.
Oturalım şuraya.
Ben gideyim.
Ay çok güzel.
Aynen çok güzel. Kanka bir çocuk geldi.
Aa.
Merhaba.
Merhaba. Adın ne senin?
Sanırım Stella ama ben annemi kaybettim ve bulamıyorum.
Aa. Peki annenin telefon numarasını biliyor musun? Ya da babanın?
Hayır. Evet, benim kızım rahatsız bozduğu için özür dilerim. Yok ne bozması? Hadi kanka.
Ay estağfurullah.
Kanka ye artık.
Yedim zaten.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.